Dünya Genel Başkanı Pelinsu Göğebakan son dakika haberleriyle karşımızda. Pandeminin 147. yılında önlemleri tekrar hatırlattı. Maske, mesafe, temizlik, memati. İnsansız hava araçları hava trafiğinde kaza yaptılar. Araçta bulunan kişiler burnu dahi kanamadan kurtulurken yaya olarak yürüyen 3 Türk maalesef ki yaralandı. Dırırınt. Bilim insanları yaptıkları son çalışmalarla beraber yaşlanmayı durdurduklarını resmen açıkladılar. 2020'li yıllarda her köşe başında güzellik salonu açan ablalarımız maalesef ki tam kapanmaya gidiyorlar. Dırırınt. Gelecekten haberler bitti. Mars Genel Başkanı Elon Musk, Mars'a 15.000 insanı daha kabul edeceğini açıkladı. Bu haber tüm dünyada sevinçle karşılanırken benzer bir atağın Ay Başkanı'ndan da gelmesini umutla bekliyoruz. Bir genç büyük büyük dedelerinden kalma antika sözde akıllı telefonu bulunca şok geçirdi. Cidden insanlar bunları akıllı mı sanıyordu diyerek alay ettiği görüntüleri internette paylaştı. Ünlü oyuncu Ahu Candan insansız robotla aşk yaşadığını itiraf etti. Bu inanılmaz bir şey. Herkes bunu denemeli sözleri birçok erkeği tedirgin etti. Gelecekten haberler 2. bölüm bitti. Esenle kalın. Zombi istilası artık bir efsane değil gerçek oldu. Amerika'nın New York eyaletinde filizlenen bu istila gün geçtikçe şiddetini artırıyor. Tüm dünyanın gözü kulağı Amerika'nın New York eyaletinde. Zombi kardeşleri ufak bir tavsiye de bizden. Amerika, Avrupa takılın siz oralarda. Sakın ama sakın Türkiye'ye gelmeye kalkmayın. Lakin sizlerle fotoğraf çekilmek isteyenler, TikTok dans videosu çekmeye kalkanlar, hatta ve hatta sizlerle beraber olup kan emmeye çalışanları görebilirsiniz. Kimyanız bozulmasın. Dünyalılar arasında altın oran çılgınlığı yaşanıyor. Bir güzellik teknoloji şirketi kısa bir operasyonla altın oranla kusursuz güzelliğe kavuşturma imkanı sunduğunu duyurdu. Bir zamanların klişe cümlesi gerçek olacak gibi. Önemli olan yüzü değil, iç güzelliği. Gelecekten haberler 3. bölüm bitti.